Herkese merhaba. Beni tanımayanlarınız varsa ben Emine. Deligoz Family kanalımıza hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilimize basmayı unutmayın lütfen. En azından videolarımızdan haberdar olmuş olursunuz. Gördüğünüz gibi böyle önümde marshmallowlar var ve çilek var. İnşallah canınız çekmez. Buradaki konumuz ne? Gördüğünüz gibi yeni yıla girdik. 2021'i inşallah huzurla karşılarız. Tek temennimiz huzur ve sağlık. 2020 yılının hiç bitmeyeceğini zannettim. Son anına kadar. Hatta dedim şaka gibi. Yani 2020'yi hiçbir zaman anlamadım ben nasıl geçtiğini. Çünkü evde kapalı kalmaktan artık ne yapacağımızı şaşırdık gerçekten. Hem muhabbet edelim sizlerle hem de ben şu marshmallowlardan denemiş olayım. Bunlar şeylere, bu mochi midir nedir onlara benziyor. Bakın içinde dolgu. Bu çilekli, bu çikolatalı dolgulu. Hemen söyleyeceğim. Çekilişi de açıklayacağım bu arada. Şöyle çikolata dolgulu. Bunları şeyden aldım ben. Migros'ta satılıyor bunlar. Başka yerlerde var mı bilmiyorum. Bu çilekli. Bu da neymiş bu? Parti olan. Bu da çilekliymiş. En azından dedim ki bu kadar çilekli ve tatlı. Şu an çilek mevsiminde olmadığı için biraz mayhoşlar, biraz ekşimsi. En azından dedim ki tatlılığı gidermek için yanına da şöyle bir çilek koyayım. Çileğin fiyatı da uçmuş durumda. Hiçbir şey yiyemeyeceğiz yakında. Neyse, çekiliş sonucunu hemen sizlerle paylaşayım. Çok fazla bekleyenleriniz var. Çünkü kaç gündür çekiliş ne zaman çekilecek, çekiliş ne zaman çekilecek ve ben de Deligoz Family uzun zamandır da 6 ay geçik süredir video çekmemiştim. Mukbang videomuzda tekrar böyle sizlerleyim. Şu şapkamı çıkartayım mı? Çıkartayım mı? Çıkartmayayım, kalsın mı? Yok, çıkartayım. Şöyle çıkartalım. Yeni yıla girdik. Noel anne oldum birazcık. Şunların tadına ilk önce bakacağım. Ve 2021 yılından beklentilerimi ve çekilişin sonucunu sizlerle paylaşacağım. İlk önce şu çilek dolguludan bir deneyelim. Üstü böyle şekerli gibi, gayet hoş, böyle parlak parlak. Ye beni ye beni diyor. Bayağı şekerliymiş üstü. Bu arada hemen çekiliş sonucunu sizlerle paylaşayım. Ekrana koyacağım da ben buradan da söyleyeyim. Az önce çektim. Hatta YouTube'la Instagram çekilişini aynı anda yapamadım. Çünkü hiçbir site o şekilde değil. Hiçbir çekiliş sitesi o kadar çok değişmiş ki her şeyi paraya vurmuşlar. Yani para yoksa çekiliş yapamıyorsunuz. Ya da kredi kartınız yoksa, bankamatiğiniz yoksa çekiliş yapamıyorsunuz. Haberiniz olmuş olsun. Diğer ücretsiz olanlar da bir yorum altına ücretsiz diyorlar. Ne kadar doğru onu da bilmiyorum. Çünkü o kadar çok fazla yorum var ki Instagram'da. YouTube'da da aynı şekilde. YouTube'la Instagram çekilişini aynı yerde yapamadığım için ben ne yaptım? Sadece YouTube çekilişini yapan bir yer var. O da şu an çökmüş durumda. Çünkü herkes yılbaşı için çekiliş yapıyor sanıyorum.
YouTube yorumlarını çekilişini çektim. Oradan çıkan 3 kişiyi Instagram yorumlarına kendim yazdım. Dedim ki yok yani yok. Hiç kimsenin hakkı geçmesin diye gerçekten elimden ne geliyorsa onu yaptım. Yeğenim sabahlara kadar uğraştı liste çıkartsın diye. Çünkü o kadar çok YouTube'da da yorum var ki hiç kimsenin hakkı geçmesin diye gerçekten çok uğraştım. Şimdi kazananı ben söyleyeyim size. Da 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 dam. Bir asıl talihli, bir de yedek talihli var. Elif Demir Büyük Oğlan. Bu asıl kazananımız. Yedek de ney bu? Serap Erki. Eğer Elif Demir'e ulaşamazsam hediye Serap Erki'ye gidecek. Çekiliş şartlarını tamamen yerine getirmişler. Baktım. Bazı böyle fake hesaplar var. O fake hesaplar tanımadıkları insanları etiketliyorlar. O zaman da ne oluyor biliyor musunuz? Tanımadığınız kişileri etiketlediğiniz zaman tamamen diskalifiye oluyorsunuz. Çünkü gerçek kişileri etiketleyin, hesabınızda olan kişileri etiketleyin diye zaten söylemiştim. YouTube'da da abone getirenleri 21 kişi abone getiriyorsa 21 defa adını yazdım. 10 defa getirdiyse 10 defa adını yazdım. Öyle öyle o çekilişleri, bu arada da yiyeyim biraz. O çekiliş içinden de 3 kişi çıktı. Hatta onları da söyleyeyim size. Kim o 3 kişi? Yani bunlar diğer çekilişe katıldı. Aslı Çakıoğlu, Nuray 3477, Merve Liçva. Bunlar da YouTube'da kendi içinde çekilip Instagram çekilişinde beraber çektiğim kişiler. Yani bunlar çok fazla işte çıkanlar oldu. Yani elimden anca bu kadar geldi. Gerçekten kimse kusuruma bakmasın. Kimsenin hakkını yememek için elimden ne geliyorsa yaptım. Çekiliş programlarıyla da 2 gündür uğraşıyorum. Gerçekten fenalık geldi bana. Olmuyor. Hiçbir şekilde çekiliş programlarına başa çıkamıyorsunuz. Resmen her şey para tuzağı olmuş. Bu çikolata dolgulu. Çikolata içinde mi çikolata dolgulu mu? Ben bunun içinde çilek var zannettim ama yokmuş. Instagram çekilişini daha önce yaptığım yer normalde Instagram'dan takip ediyordunuz. Öyle size çekiliş hakkı veriyordu. Ama o da yok. Bu güzelmiş. <laughs> Bisküvi gibi ya bu da. Buraya en son video çektiğim zaman 6 ay önce çekirdek mukbang'te. Ondan sonra o gün diğer Instagram'ım kapatılmıştı. Moral bozukluğuyla dedim ki Allah'ım şey midir, uğursuzluk mudur nedir? Ben buraya bir daha video atamadım. Bu işte 2021'in Deligoz Familyası'ne ilk videomuz. Bu arada çocuklar olsa bunları yiyemeyeceğim. Paketleri göz dikiyorlar. Uygundu. 4 lira mı? 4,5 lira mı şunlar? İkisi. Bu bir 6 lira. O da paketi büyük.
Şunlardan da yiyelim. 2021'den ne bekliyorum? Çok bir şey beklemiyorum. Ya da felaket bir yıl olacak ya da normal bir zamana geçeceğiz. Bu arada Sağlık Bakanı'nın paylaştığı yerde gördüm. 15 kişi de mutasyonlu bu şey var ya, korona. 15 kişi de o çıkmış. Bu yurt dışından gelen kişilerde gerçekten Allah sonumuzu hayır etsin. Daha ne kadar eve kapanacağız onu da bilmiyorum. Çocuklar artık sıkıntıdan patlamış durumdalar. Okullar da yok. Çilek. Bunun şöyle bir paketi oğlum istedi. Çok seviyorum, çok seviyorum dedi. Yemedi. Biraz şey ekşiler ama. Biraz ekşi değil, bayağı ekşiler. Oradan. Şimdi ne olacak? Çekiliş sonucunu gören YouTube'daki kişiler işte diyecekler ki hak yedin. İşte bilmem ne yaptın. Ben sizin hakkınız yenmesin diye 3 gündür uğraşıyorum. YouTube yorumunda 1300 küsür kişi yorum var. Bir kişi 50 defa yazmış. Spam'a düşenleriniz var, haberiniz olsun. Onları görmedim çünkü YouTube artık korumaya alıyor böyle bir şeyden sonra. Ondan dolayı da yorumlarınız engelleniyor. Yorumlarınız engellediği zaman ben sizi göremiyorum. Çünkü hesapları korumaya alıyor. Bu diyor ki YouTube nasıl düşünüyor biliyor musunuz? Bu diyor hesabı kanalı tehlikeye atıyor diyor. Ondan dolayı bu sefer spam alıyorsunuz. Spam aldığınız zaman da hala yazmaya devam ediyorsanız aynı şeyi, aynı kelimeleri yazmaya devam ettiğiniz zaman bu sefer spam olarak düşüyorsunuz ve o spamları ben görmüyorum. Yani onu farklı bir yerden görülmesi gerekiyor ve daha sonra mesela engel aldığınız zaman o spam şeyleri bana çok sonra geliyor. Yani hakkı giden varsa o şekilde gitmiştir. Ben çünkü herkese uyardım. Katılım bir kere yazın, çok yazmayın çünkü engel alıyorsunuz. Yani ben sizin hakkınızın gitmesini istemedim hiçbir zaman. Gitmişse de öyle gitmiştir. Çünkü herkes emek veriyor. Bir de şimdi çekiliş sonucunu görenler kesin dislike atıyor. Bu benlik bir şey değil. Bir yorum atan da kazanır. Kimde şanssa. Ben de mesela çekilişlere katılırım. Kazanamam. Şimdi ona da mı ben dislike atayım? Bu kimse değil ki, kimsenin şansının önüne kimse geçemez. Sizlerin 2021 yılından beklentisi nedir? Çok merak ediyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Ve böyle mukbang videolarında çekmemi isterseniz yazabilirsiniz. Böyle yemek seslerini falan sevmeyenleriniz varsa izlemesin zaten.
Bunun içinde çilek dolgusu yok. Olsaymış çok güzel olmuş. Üstü şekerli ya. Bayıyor. 2021. Şimdi sağlık. Sağlık diyeceğim. Ama para olmadan sağlık da yok. Allah ilk önce biraz para versin. Sonra sağlığımızı versin. Çünkü <laughs> para olmadığı takdirde doktora gidiyorsunuz, <laughs> ilaç almaya gidiyorsunuz. Para vermeden ilaçları alamıyorsunuz. Geçen boğazım rahatsızlandı. Yılbaşından 2-3 gün önce. Gittim. 2 tane ilaç yazdılar. 55 lira para verdik. 2 tane ilaca. Hayat şartları zor. Zaman zaten zor. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Bilen varsa bana da söylesin. Ne yapacağız? Ne yapacağız? <laughs> Bu çileklerin zamanı geçiyor çok çabuk ya. Onu sevmiyorum. Yeni yılda ne güzel değil mi? Evdeydik hepimiz. Polis baktım dışarılarda dolaşıyor. Zaten şimdi çok sokağa çıkma yasağı var. Çekilişi kazananı da yasak bittikten sonra hediyesini göndereceğim. Ulaşamazsam dediğim gibi yedek tahlili kimse ona gidecek. Böyle durumda ne yapacaksınız? Çıkmaz demeyeceksiniz. Şansınızı her zaman deneyeceksiniz. Başka türlü çünkü olmuyor. Milli Piyango aldık. <laughs> Milli Piyango'da alan biletler de zaten 25 lira. Hiçbir şey çıkmadı. Oradan da şans yok bizde. Bazen insanların böyle şansına hayran kalıyorum. Bazı insanlar çok şanslıdır. Doğuştan mı şanslıdır? Anne karnında mı şans geliyor? Nasıl bir şey oluyordur hiç bilmiyorum ama benim anne karnından sanıyorum benim şansım hiç yok. Sıfır. Allah'a şükür. Aç değiliz, açıkta değiliz. Yine şükür edelim halimize. Gerçekten öyle. Şükretmeyi her zaman bilmemiz gerekiyor. Şundan mı yesem, şundan mı yesem? Neden yesem ya? Rengi çok tatlı ama baksanıza şuna. Vallahi bu mochiler gibi. Şu mochileri çok merak ediyorum ama satılan yerler yabancı yabancı bir yerler. Bir de onun sadece bu yapışkanlığını veren bir şeyi satılıyor. Onu da buldum. Üstü şekerli olmasa süper. Yeni çilek yiyeyim, bayılacağım yoksa.
Sizce 2021 2020'den daha mı iyi olacak? Daha mı kötü olacak? Öyle bir anket mi başlatsam? Ne yapsam? Vallahi kızım 2020'den normal saat 12 olduğu zaman kızım başladı ağlamaya. 2021'de kuraklık olacak. İşte ne yapacağız? Susuz kalacağız. Çocuğun artık psikoloji tamamen sıfır. 2020'ye geçerken de ağlamıştı. Bu anda yeni çıkmıştı bu. O zaman da onun için ağlamıştı. Gerçekten felaket oldu. Dedim ki ağlama kızım ağlama. Kötü dedim düşünürsen kötü olur. İyi dedim düşüneceğiz artık her şey iyi olsun. Çünkü kötü düşünce her zaman kötüyü çeker bana göre. Yani bilmiyorum ne zaman kötü düşünseniz kötü olur. Şey gibi psikolojik olarak. Beyniniz otomatikman onu ayarlıyormuş ya kendini. İyi olacağım dediğiniz zaman beyin otomatikman sizi iyi yapıyormuş. Ama hiçbir şeyiniz yoksa hasta olacağım dediğiniz zaman otomatikman beyin sizi hasta yapıyormuş. Tamamen psikolojik. Gerçekten psikolojik. Ben her zaman söylüyorum onu. Her şey şurada kafada biter. O yüzden iyi düşüneceğiz. Her şey iyi olacak. Bu arada çekiliş bitti diye abonelikten çıkanlar olacak. Çekiliş bitti ama benim diğer kanalım 50 bine geldiği zaman tekrar çekiliş yapacağım. Şu an 35 bini geçtim. 50 binde tekrar güzel böyle elimden geldiği kadar yapabildiğim şeyler olacak yani. Çünkü ben kaçıncı çekiliş yapıyorum hiç bilmiyorum. 1000 abonedeyken bile çekiliş yapmıştım. Düşünün. İnsanları çünkü mutlu etmeyi seviyorum. İnsanları mutlu ettikçe ben mutlu oluyorum. Diyorum ki Allah'ım daha çok belki daha çok böyle mutlu edeyim herkesi. Zamanla işte her şey olacak inşallah. Ben de burada iki çocuğum için uğraşıyorum, çabalıyorum, şey yapıyorum, o kadar hakarete katlanıyorum. Yani boş şeyler değil bunlar. Çalışmadan, çaba harcamadan kimse bir şey başaramaz. Yani evde oturuyorum, evde oturduğum takdirde bile bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Normalde çünkü ben çalışan bir insandım kızımdan önce, kızımı doğurmadan önce. Özel sektörde çalıştım. 12 saat, 13 saat, 14 saat çalıştığımı biliyorum ben. Bunu böyle ezeyim de çikolata ısınsın. O yüzden hiçbir zaman böyle devlet kurumunda veya hiçbir yerde çalışmadım. Muhasebe mezunuyum ama Gelibolu'da yeterli iş bulamıyorsunuz. İş potansiyeli çok az. O yüzden özel sektörlerde sürekli böyle çalıştım. Ne güzel yaptım bunu. Ondan dolayı da Eşime her zaman destek olmaya çalıştım. Evde durduğum sürece kızım 2 yaşındayken ben evde bir şeyler yapmaya başladım. Evde yaparak para kazanmaya başladım. En azından dedim ki 3-5 gelsin. Yine dedim gelsin. Yine dedim şey yapmayayım, zor durumda bırakmayayım. Kızım için bir şeyler yapayım. Sonra oğlum oldu. Eşim dedi YouTube kanalı aç, dedim yapamam. Gerçekten dedim yapamam. İnme dedim iner, yapamam. Ama hırsla, ben çok hırslı bir insanım. Hiçbir zaman hiç kimse beni pes ettiremez. Onu biliyorum. Çünkü bana kim yapamazsın derse ben yaparım onu. Yani yapamayacağım bir şey yok. Yani böyle iş konusunda gerçekten çok hırslı bir insanım. Yani bu yönümü bir yandan seviyorum, bir yandan sevmiyorum ya. Hırs bir yandan iyi de bir yandan kötü sanki. Ama dediğim gibi YouTube'da gidiyoruz. Şu deli gözü de bir büyütebilsek ne güzel olacak. Ya ben buradan gerçekten bana diyorlar ki kafan karışmış gibi video şey yapıyorsun. Ne yapacağımı bilemiyorum ki. Çünkü diğer kanalımda zaten benim yapabildiğim her şey var. Saç boyamıdır, saç bakımıdır, cilt bakımıdır. İşte orada da mukbangler var. Yani bu kanal yokken orada paylaşmıştım. Aslında olsa onları bu tarafa alacağım da telif veriyor. Çünkü kanalım şey olmuş. Hani büyüdüğü için biraz direkt telif kararı çıkartmış YouTube kendi adına, benim adıma. O yüzden şey yapamıyorum. Hatta kızımla aynı video vardı kendi kanalında. Ona bile kızıma telif hakkı yapabilirsin diye çıkmış. Dedim ki kızım yani niye telif hakkı yapayım? Hiç gerek yok. Şimdi ben bunları yiyorum ya. Çocuklar bekliyor. Al kızım. <laughs> Al anneciğim. Al. Al bunu da.
Ne?
Al bunu da. Yiyebilirsiniz. Hayır, ama hepsini yemeyin. Bak bu çok şekerli. Şu çok şekerli.
Ondan yedim ben.
Kardeşine verdin mi?
Hayır.
O sevmez ki öyle şeyleri. Bunlar yumuşacık. Pişik pişik böyle. Bu marshmallowlardan tatlı falan yapıyorlarmış. Ay ne gerek var ya. Hiç gerek yok bence. Böyle bile zaten tatlı öyle fırına girmiş, erimiş. Hepsinden birer tane kaldı. Çikolatalı dolguluğu bitirmişim. Şunların üçü kaldı. Bunu en son saklayacağım çünkü bunlardan bayılacağım. Ye annem, aferin.
Hadi ya.
Ben de yiyorum. Bak ham yapıyorum. Sen de ham. Tatlı mı? Şekerli değil mi?
Şeker.
Evet şekerli.
Hadi şeker.
Ben de şeker. Ben de şeker yiyorum.
Ben de burada.
Hı.
Bak. Şu.
Bak beyaz çıktı içinden.
Yine
Onları zor tutuyorum. Yoksa yanıma gelmeye çalışıyorlar habire. Daha önceden kızımla böyle mukbang videoları çekiyordum. Ama baktım yorumlar iç açıcı olmuyor. O da yorumlara baktığı için en azından challenge'ları onunla yaparım. Ufaklığı da bir şekilde yanımda göstermeye çalışırım. Çünkü o da sürekli böyle diyor. Anne kamerayı çek, anne kamerayı çek. Çocuk artık şey oldu. Kendime video çekmeye çalışmaktan anne video, anne video. Hemen patlamış mısırını alır. Geçer yanıma. Yanımda patlamış mısır yer. Sanki şey çocuk normal televizyon falan izliyormuş gibi keyif yapıyor. Yanıma içecek de almadım ya. Ne kadar güzel değil mi? Ve sonuncu ve son videomuzu artık bitireceğiz. Çünkü çekiliş sonuçlarını bekleyenleriniz var. Hemen paylaşacağım ve çekiliş sonucunu görmüş olacaksınız. Lütfen bana kızmayın. Vallahi kızmayın. Siz de olsanız, siz de elinizden geleni yapardınız. Bitti. Bayılmadan hepsini bitirdim. 2021 inşallah hepinize sağlık, huzur, mutluluk getirsin. Ve biraz da olsa para getirsin. Çünkü her şey çok pahalı. Allah sonumuzu gerçekten hayır etsin. Diyecek başka bir şeyim de yok. Tek temennim bu. Allah hepimize sağlık versin. Nemrut hastalıktan bir kurtulalım. Başka da bir şey istemiyorum. Evimizden rahatlıkla çıkalım. Tek isteğim bu. Yani evde artık kapalı kalmaktan bunaldım. Gerçekten bunaldım. Biraz da sizlere böyle dışarıda çekimler yapmak istiyorum ama imkanı yok. Bunun şu an imkanı yok. İnşallah o günler de gelecek. Güzel günler bizim olsun inşallah 2021 yılında. Bugünlük benden bu kadar olsun. Umarım keyifle izlemişsinizdir beni. Yeni gelenler kanalımıza abone olmayı unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Oradan da çünkü paylaşımlar yapıyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.